Sivas Kongresi günleri Kara Vasıf Bey kürsüye geliyor ve şu konuşmayı yapıyor. Bir bölümünü aktaracağım. Bugün bir manda istemek mecburiyetinde olduğumuza kaniyim. Bütün devletler bizi tamamen bağımsız bırakacaklarını bile söyleseler yine mandaya muhtacız. 400 ile 500 milyon lira borcumuz var. Bu parayı kimse kimseye bağışlamaz. Bize bunu ödeyiniz diyecekler. Halbuki bizim gelirimiz faizimize bile yeterli değildir. O zaman müşkül bir vaziyette kalacağız. Bunun için bağımsız yaşamaya milli durumumuz uygun değildir. Sonra yanı başımızda bizi bölmeyi amaçlayan hükümetler var. Onların ihtiraslarına karşı mahvoluyoruz. Parasız, ordusuz ne yapabiliriz? Onlar teyyare ile havada uçuyorlar. Biz henüz kağnı arabasından kurtulamıyoruz. Onlar savaş gemisi yapıyorlar. Biz yelkenli bir gemi bile yapamıyoruz. Bu hallerde bugün bağımsızlığımızı kurtarsak bile yine günün birinde bizi bölerler. İngiliz siyaseti bizi uyandırmamak istiyor diyor. Bunun için diyor Amerikan mandası altına girmek zorundayız diyor Kara Vasıf Bey. Bunun gibi çok sayıda konuşma yapılıyor Sivas Kongresi'nde. Yani bir umutsuzluk var kongreye katılan delegelerde bile. Ama bu tabloyu umuda dönüştüren kişi Mustafa Kemal Atatürk. Tarikatların, cemaatlerin yeniden egemen olduğu tek tip bir Türkiye. Bakın hep Cumhuriyeti tek tip insan yaratmakla suçlar. Cumhuriyet düşmanları, Atatürk düşmanları mutlaka karşılaşmışsınızdır. Atatürk Cumhuriyeti kurarken kurduğu okullarla tek tip insan yaratmaya çalıştı derler ki bu koca bir yalandır. Atatürk'ün kurduğu eğitim sisteminin açtığı okulların özelliği akılcı, bilimsel, laik olmalarıydı. Bakın akılcı eğitim alan, bilimin temel ilkelerini öğrenen, laikliği içselleştirmiş, kadının toplumsal değerinin farkında bireyler, gençler asla tek tip olamaz. Akılcı ve bilimsel bir toplum sorgulayan toplumdur, eleştiren toplumdur, tartışan toplumdur. Dolayısıyla bu bireylerin tek tip olması diye bir şey söz konusu değil ama yıllarca böyle bir masal anlattılar topluma. Özellikle muhafazakar kitleyi etkilediler bu masalla. Neymiş efendim? Cumhuriyet tek tip insan yaratıyormuş. Tam tersi. Bugün yaratılmaya çalışılan insan tek tip insan. Bakın bugün onların hedefledikleri model aslında tek tip insan yaratan bir model. Hedefin ötesine geçtiler. Artık bu tek tip insanı şekillendirme noktasına geldiler. Mustafa Kemal Atatürk 1925'te çok inanarak bu cümleyi kurmuştu. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, mensuplar memleketi olamaz. En gerçek tarikat medeniyet tarikatıdır.
Bu sözleriyle gelecekte nasıl bir Türkiye görmek istediğini, nasıl bir Türkiye inşa etmek istediğini net bir şekilde ortaya koydu ve o Türkiye'yi inşa etti Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi baktığınız zaman bir insan Mustafa Kemal Atatürk'ten niye rahatsız olur? Yani meseleyi daha basite indirgeyerek sorularla gidelim. Kendi kendimize soralım. Bu topraklarda yaşayan, Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşıyan, bu coğrafyada nefes alan, Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında onurlu bir şekilde hayatını devam ettiren bir insan niye Atatürk'ten rahatsız olabilir? 1911 yılında İtalyan emperyalizmi Trablusgarp'ı işgal ettiğinde birkaç gönüllü arkadaşıyla birlikte Trablusgarp çöllerine giderek Osmanlı İmparatorluğu'nun o toprak parçası oradan kopmasın diye canı pahasına mücadele eden Mustafa Kemal Atatürk'ten bir insan niye rahatsız olabilir? 1914'te Bulgaristan'da Sofya'da ateşe militerken Birinci Dünya Savaşı çıktığını öğrenince Bulgaristan'daki görevini bırakan, Enver Paşa'ya mektup üstüne mektup yazan, bana cephede fiili bir görev ver, arkadaşlarım savaş meydanlarında ölürken, şehit olurken ben burada ateşe militerlik yapamam diyerek adeta gönüllü olarak Birinci Dünya Savaşı'na katılan, Çanakkale'de bir bu ulusun kaderini ilk kez değiştiren, Arıburnu'nda, Conkbayırı'nda, Anafartalar'da bu milletin hayatını, namusunu, vatanını kurtaran Mustafa Kemal Atatürk'ten aklı başında bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı, yurtsever bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı niye rahatsız olabilir? 1918'de Filistin'de, Sina Filistin cephesinde kendisinden 4 kat büyük İngiliz orduları karşısında dağılan, çözülen, başındaki Alman komutanların cepheyi terk ettiği Türk ordularını o ateşten kurtaran, Halep'in kuzeyinde kendi ifadeleriyle Türk süngüleriyle sınır çizen, İngiliz'i, Fransız'ı Halep'in kuzeyinde 1918'de durduran Birinci Dünya Savaşı'nın son zaferi, Katma Zaferi 26 Ekim 1918'de kazanıldı. O zafer Mustafa Kemal Atatürk'ün de milli mücadeleden önceki baktığınız zaman ilk zaferi. Önceki zaferleri saymazsak. Niye bu zaferleri kazanan bir önderden, bir liderden aklı başında bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı rahatsız olabilir? 1919'da Samsun'a çıkan, 1919'da Anadolu işgal edildiğinde, İzmir işgal edildiğinde, insanlar büyük bir umutsuzluk içine düştüklerinde, İstanbul'da ekmekli unun bulunamadığı, Anadolu'da insanların ağaç kabuklarını kemirdikleri bir ortamda Türk insanını yeniden özgürlük için, bağımsızlık için rengine, cinsine, dinine, mezhebine bakmadan bir araya toplayan, Ve bir bağımsızlık savaşı başlatan emperyalizme karşı, emperyalizmin taşeronlarına karşı, Yunanistan'a karşı, Ermenistan'a karşı, yerli işbirlikçilere karşı bütün bir milleti canla başla olağanüstü bir dirençle ayağa kaldıran bu kurtarıcıdan aklı başında bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı niye rahatsız olabilir? 1921'de Sakarya'da düşman Ankara'ya 50 kilometre yaklaştığında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden başkomutanlık yetkisini tartışmayla görüşmeyle alan, diktatörce değil, tartışmayla görüşmeyle Türkiye Cumhuriyeti'nden başkomutanlık yetkisini alan, 3 ay süreyle bu yetkiyi kullanacağım, sonradan tekrar sizin karşınıza geleceğim, İsterseniz bu yetkiyi uzatırsınız, isterseniz elimden alırsınız diyen ve cepheye giden Sakarya'da 22 gün 22 gece İsmet İnönü ve diğer silah arkadaşlarıyla birlikte, Türk milletiyle birlikte Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi Maraşallikle onurlandırılan Mustafa Kemal Atatürk'ten aklı başında bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı niye rahatsız olabilir? 1922'de Afyon'da, Eskişehir'de, Dumlupınar'da 1922'de bir ölüm kalım savaşının son önemli mücadelesinde Büyük Taarruz zaferini kazanan ve o Büyük Taarruz zaferi sonrasında Yunan ordularını tam 450 kilometre İzmir'e kadar kovalayan ve Anadolu'yu, bu toprakları adeta yeniden vatan yapan, sadece karaları değil denizleri de kurtaran. Bakın 1922'de Akdeniz işgal altındaydı sevgili misafirler. Ege işgal altındadır. Karadeniz'de Türk gemileri özgürce seyredememektedir. Düşman sadece İzmir'i, sadece İstanbul'u, sadece Bursa'yı işgal etmemiştir. Osmanlı'nın kurulduğu bu şehirler işgal edilmemiştir sadece. Bizim denizlerimiz de işgal altındadır. Adalarımız da işgal altındadır. Bu işgale son veren Mustafa Kemal Atatürk'ten aklı başında bir yurtsever niye rahatsız olur? 1923'te Cumhuriyeti ilan eden, hilafeti saltanatı kaldıran ve Türk milletini yeniden egemenliğinin sahibi yapan, sarayın sultanın elindeki egemenliği alarak yeniden bizlere veren, asıl sahibine veren Bu önderden niye rahatsız olabilir bir yurtsever Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı?
Bravo.
Siz Türkiye Cumhuriyeti'ni bağımsızlığına, özgürlüğüne kavuşturduğu için mi Mustafa Kemal Atatürk'ten rahatsızsınız? Siz kadınlara insanlık onuruna yaraşır haklar verdiği için mi Mustafa Kemal Atatürk'ten rahatsızsınız? Siz benim manevi mirasım akıl ve bilim dediği için mi Mustafa Kemal Atatürk'ten rahatsızsınız? Siz Anadolu'nun en ücra köşesine kadar okullar açan, kız çocuklarının okuması için seferberlik başlatan Mustafa Kemal Atatürk'ten eğitime karşı olduğunuz için mi rahatsızsınız? Siz üretmeyen bir Türkiye'den yeniden üreten bir Türkiye yaratan Mustafa Kemal Atatürk'ten niye rahatsızsınız? Siz sadece 4 fabrikası olan bir Türkiye'de çok kısa sürede 46 büyük fabrika kuran Mustafa Kemal Atatürk'ten niye rahatsızsınız? Siz tarikatları, cemaatleri, toplumun adeta kanını emen bütün çıkar odaklarını toplumda etkisiz hale getirdiği için mi Mustafa Kemal Atatürk'ten rahatsızsınız? Siz özgür bir demokrasinin temelleri olan Cumhuriyeti kurduğu için, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtığı için mi Mustafa Kemal'den rahatsızsınız?
Şimdi 1920'lerde, hatta 1910'larda, 1930'larda şöyle bir durum var. Bütün dünyada malt hülasası var, eczanelerde satılır bu. Anne sağlığı için ve çocuklar için ilaç olarak eczanelerde satılır. Bunun diğer adı çocuk birasıdır. Yani bira olarak satılır ve bira şişesi gibi şişelere konularak satılır. Bira fabrikalarında üretilir malt hülasası. Nitekim Ankara Bira Fabrikası'nda da malt hülasası üretilmektedir. Eczanelerde satılıyor. Çocuklar için ve anneler için, anne sağlığını emzikli anneler için öneriliyor. İlaç olarak satılıyor. Anne adaylarının ve annelerin özellikle tüketmesi isteniyor ve çocukların da büyüme sürecinde çocuklara katkı sağladığı için tüketilmesi isteniyor. İçinde alkol yoktur. Bir tür ilaçtır. Ama adı bir bira olduğu için, çocuk birası diye geçtiği için, şimdi bizim bu Atatürk düşmanları, Cumhuriyet düşmanları sürekli din üzerinden Atatürk'e saldırdıkları için, sürekli alkol, içki üzerinden Atatürk'e saldırdıkları için sizin ifade ettiğiniz gibi sanki yeni bir şey keşfetmişler gibi, sanki gizli bir şey keşfetmişler gibi, sanki Atatürk yanlış bir şey yapmış gibi, Atatürk çocuklara bira içirdi diye propaganda yapıyorlar, yaptılar. Yani 1930'lu yıllarda hem Türkiye'de hem dünyada çocuklarınıza malt hülasası içirin diye devletler reklam yapmışlar. Ve gazetelerde çıkmış, çocuk biralarının şişelerini de görebilirler. Eczanelerde satılıyor.
Ey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Ey gidinin efesi.